Konuklarımıza plaketlerini vermek üzere Sayın Genel Başkanım Tuncay Cengiz'i kürsüye davet ediyorum. Bizlere sağlamış oldukları maddi ve manevi desteklerden dolayı Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sayın İbrahim Aydınlı'yı, Anıt Hastanesi Başhekimi Doktor Sayın Kutsi Öncü'yü ve Medikana Hastanesi Başhekimi Doktor Sayın Deniz Yorgancılar'ı sahneye davet ediyorum. Medikana Hastanesi Başhekimimiz şu anda yokmuş, yerine Sayın Hakan Sabır Beyefendi sahneye davet ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Nazik davetinizden, başkanınızdan dolayı sağ olun. Evet.
SAVDES-SEN ailesine destek olmak için burada bulunan herkese teşekkür ediyorum. Etkinliğimizin ikinci bölümüne geçmek için 10 dakikalık bir aramız olacak. 10 dakika sonra tekrar konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın basın, değerli misafirler ve sevgili arkadaşlar. Öncelikle teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor, yönetim kurulumuz adına saygılarımı sunuyorum. Sendikacılığı ideallere ulaşmak için araç olarak gören, kişisel düşüncelere sınır getirmeyen, ideolojik olmadan her siyasal görüşe eşit mesafede duran, katılımcılığı benimseyen, hukuk, hakkaniyet ve demokrasiden ayrılmadan düzeyli bir hak arama mücadelesi yapmayı düşünen, çalışan ve üreten bir sendikal anlayışla üyelerin sesi ve sözü olmayı, örnek alınan bir sendika haline gelmeyi hedefleyen, şeffaf ve hesap verilebilir bir yapı ile kuruluşunu 22 Temmuz 2013 tarihinde başlatan Savunma ve Güvenlik Destek Hizmetleri Sendikası SAVDES-SEN, 11 Ocak 2014 tarihinde yapılan genel kurulda yeni yönetim kurulunu belirleyerek oluşturduğu kurumsal kimliği ile belirlediği hedeflere ulaşmak amacıyla çalışmalarına hız kesmeden devam etmektedir.
Öncelikli hedefimiz tek tek bireysel sorunlar ile boğuşmak yerine bu sorunları tümüyle ortadan kaldıracak çözümler üretmek, tepki sendikacılığı yerine talep sendikacılığı prensibiyle etkin bir sendikal faaliyet yürütmektir. 81 ilde 3 ayrı şube başkanlığı, 15 ayrı bölge temsilciliği ve çok sayıda il, ilçe ve iş yeri temsilciliği şeklinde teşkilatlanan sendikamız bugünlerde 6000 kişi sayısına ulaşmıştır. Üye sayımız her geçen günde artarak devam etmektedir. Diğer taraftan bu süreçte teşkilatlanma faaliyetlerimizin yanında 4688 sayılı kanunun tarafımıza yüklediği görevler kapsamında da birçok faaliyet başlatılmıştır. Başlatılan çalışmalarımız statü tespiti suretiyle sivil memur olarak adlandırılan statümüzün devlet memuru olarak düzeltilmesi ki bu konuda gerekli emir Milli Savunma Bakanlığı tarafından yayımlanmıştır. Milli Savunma Bakanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri personeline özel sendikacılık oluşturulması amacıyla Savunma ve Güvenlik Hizmet Kolu'nun ihdası, yani 4688 sayılı kanunun 5. maddesinde düzenleme yapılması. Bu konudaki girişimlerimiz hem kurumumuz tarafından uygun görülmüş hem de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından olumlu karşılanmak suretiyle ilk yapılacak kanun değişikliği çalışmasında konunun gündeme alınacağı şeklinde cevabı yazıda alınmıştır. Görevli yükselme ve ünvan değişikliği sorunlarının giderilmesi, bu konuda malumumuz olan bir yönetmelik değişikliğimiz devam ediyor. O yönetmelik değişikliği ile ilgili görüşlerimiz kurumlarımıza iletilmiş durumda. Yayınlanma aşamasında şu anda Bakanlar Kurulu kararı alınmak üzere Başbakanlıkta olduğu bilgisini aldık. Dolayısıyla yayınlanmasıyla birlikte bu süreçte yaşanabilecek sorunlarla alakalı yine üyelerimizle ilgili ya da bizler gerekli girişimlerde tekrar bulunacağız. Geçici görevlendirme sorunlarıyla ilgili yine aynı şekilde gerekli girişimler kurumlarımıza iletilmiş, yapılmış ve bunun sonuçları da alınmaya başlanmıştır. Milli Savunma Bakanlığı Ant İşletmesi Başkanlığı'nda görevli personelin sorunlarının giderilmesi ve işçi memur ayrımının sağlanması konusunda da yine kurumlarımızla gerekli görüşmeler ve yazışmalar yapılmış. ANT İşletme Başkanı bizzat makamında ziyaret edilmek suretiyle sorunlar birinci ağızdan iletilmiş. Dolayısıyla burada da sorunların çözümüne yönelik faaliyetler başlatılmıştır. Devlet memurlarının izin, nöbet, fazla mesai ve içtima sorunlarıyla alakalı yine mevzuatta olan gerek hizmet kanunu gerekse 657 sayılı kanunda düzenlenen mevzuat çerçevesinde hazırlamış olduğumuz yaklaşık 12 sayfalık rapor 15 Kasım 2013 tarihinde Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığımıza gönderilmiş ve konu şu anda takip edilmektedir. Bu konuda Sayın Bakanımızın emri doğrultusunda bir komisyon çalışmasına devam etmektedir.
Devlet memurlarına fiili hizmet zammı, yani bizlerin bildiği yıpranma verilmesi ile alakalı yine bu konuda da ilgili kanunda değişiklik yapılması gerekiyor. Bu amaçla yapmış olduğumuz kanun değişiklik teklifimizi hem bakanlığımıza hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımıza gönderdik. Çalışma ve Sosyal Bakanlığı Müsteşar Yardımcılarını ayın 24 Şubat tarihinde yapmış olduğumuz ziyaret esnasında konuyu gündeme getirdik, dosyayı teslim ettik. Haklı gerekçelerimizi kendilerine anlattık. Dolayısıyla buradan da aynı şekilde arkadaşlar olumlu bir cevap gelmesini bekliyoruz. Özlük haklarımızın, mali haklarımızın iyileştirilmesine yönelik olarak tayin bedelinin piyasa rayiçlerine uygun hale getirilmesiyle ilgili yine kurumlarımızla ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile görüşmelerimizi ve yazışmalarımızı yaptık. Bununla ilgili de arkadaşlar yakın bir zaman içerisinde özellikle 2015 yılı bütçe kanunu, Genel Yönetim Bütçe Kanunu çalışmaları aşamasında bizi piyasa rayiçlerinden düşük tutan katsayının değiştirilmesiyle alakalı çalışmaları yine takip ediyoruz. O dönemde de konu tekrar tarafımızdan takip ve koordine edilecektir. Bizlerin lojman kullanımı ve kontenjanlarının artırılması ve düzenlenmesi, aynı şekilde servis araçları ile hasta ve cenaze nakilleri ile ilgili askeri araçlardan faydalanma konusunda ilgili mevzuatta gerekli düzenlemelerin yapılması ile ilgili gerekli olan girişimlerimizi kurumlarımız nezdinde yaptık. Bunların sonuçlarını bekliyoruz. Psikolojik taciz bizlerin en çok mobbing dediğimiz, en çok yaşadığımız sorunlarımızdan bir tanesi. Bunlarla alakalı Silahlı Kuvvetler bünyesinde yapısal bir değişiklik yapılması ve bunlarla alakalı bir mobbing işlem masası oluşturulması konusunda kurumlarımıza gerekli girişimlerde bulunduk. Bunun sonucunda Milli Savunma Bakanlığı bir şube, Psikolojik ve Sosyal İşler Şubesi şu anda oluşturmuş durumda. Aynı şekilde paralelinde diğer kuvvet komutanlıkları ve Genelkurmay Başkanlığı'nda da aynı şube ya da işlem masasının oluşturulması, dolayısıyla yaşamış olduğumuz mobbingle alakalı hem caydırıcı olması hem de iş denetiminin sağlanması konusunda tedbirler almaya çalışıyoruz. Diğer konu arkadaşlar bizim Sayın Vekilim de bahsetti, sosyal tesislerle alakalı ihtiyaçlarımız. Diğer bütün kamu kurumlarında olan sosyal tesislerden maalesef bizler kendi kurum sosyal tesislerimizden faydalanamıyoruz. İç Hizmet Kanunu'ndaki bizlerin o sosyal tesislerle alakalı maddelerde yer almamamız nedeniyle. Tabii ki bizler de kendi kamu, sonuçta kamu kaynaklarını herkese eşit kullandırmak zorunda. Anayasamız gereği herkes kanun önünde eşittir diyor. Dolayısıyla bizler de kurumlarımızın kaynaklarından eşit faydalanmamız anlamında kurumlarımızla gerek Ankara'daki sosyal tesisimizin paralelinde büyük şehirlerden başlamak üzere bizlere hizmet edecek şekilde misafirhaneler yapılması, yine aynı şekilde dinlenme tesislerinin, yaz dinlenme tesislerinin yapılması konusunda kurumlarımıza gerekli Müracaatımızı yaptık. Hatta yapmış olduğumuz müracaatımızın içerisinde de Ankara'daki tesisin yönetiminin bizlere verilmesi, bizim gibi dernek ya da vakıflara ya da sendikalara verilmesi konusunda da görüşümüzü bildirdik. Bu konuda gerekli düzenlemelerin yapıldığı konusunda kurumumuzdan yazıyı da aldık. Bunun haricinde arkadaşlar bizim 657 sayılı kanunda hepimiz farklı hizmet sınıflarındayız. Burada bizlere özel savunma ve güvenlik hizmetleri sınıfı oluşturulmasıyla alakalı bir talepte bulunduk. Kanun değişikliği talebinde bulunduk. Dolayısıyla bu şekilde bize özel bir alan yaratılması ve aynı emniyet hizmetleri ya da istihbarat hizmetleri sınıfları gibi kurumumuza özel bir sınıf oluşturmak suretiyle gerek sınıflardan kaynaklanan sorunların, gerekse bu farklılıktan kaynaklanan ekonomik problemlerin giderilmesine yönelik girişimlerimizi yaptık. Bu konuda Milli Savunma Bakanlığı olumlu bir yaklaşım sergiledi. Konuyu özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, yani Devlet Personel Başkanlığı bu işin sorumlusu 657 sayılı kanun değişiklikleriyle ilgili. Konuyu Devlet Personel Başkanlığımıza iletti ve Devlet Personel Başkanlığımızdan dün itibariyle aldığımız bir cevap bu konunun ilk yapılacak kanun değişikliği, şu anda devam eden kanun değişiklik çalışmalarında dikkate almak üzere not edildiği şeklinde cevabımızı aldık. İnşallah taslak içerisinde bu maddede girdiği takdirde devamını yine hükümet ya da meclisimizde koordine etmek suretiyle, takip etmek suretiyle yasalaşmasını bu anlamda sağlayacağız. Bunun dışında arkadaşlar üyelere hukuki danışmanlık hizmeti verilmesi konusunda çalışmalarımız da var. Şu anda bir hukuk büromuz var. Bütün üyelerimize Ankara'da, bütün üyelerimize üye numaralarıyla müracaat ettikleri takdirde her türlü hukuki danışmanlık ya da dava takibi gibi konularda gerekse bireysel davalarında indirimli faydalanması konusunda gerekli hukuki destek de sağlanıyor. Diğer bir konu arkadaşlar, Askeri Ceza Kanunu 1632 sayılı Askeri Ceza Kanunu 3. maddesinde halen bizler asker kişi olarak sayılıyoruz. Bunun anayasaya aykırılığı iddiasıyla dava açıldı. Dava işte kovuşturma tarihi itibariyle inşallah Anayasa Mahkemesi'ne götürmek suretiyle dava açtığımız Askeri Yüksek İdare Mahkemesi tarafından konunun Anayasa Mahkemesi'ne iletilmesi suretiyle konunun da bundan sonra bu 1632 sayılı Askeri Ceza Kanunu'ndan dolayı yaşadığımız sorunların bundan sonra artık yaşanmaması konusunun sağlanacağını düşünüyoruz. Bunun haricinde arkadaşlar özellikle görev tanım formlarımızda yaşadığımız bir takım sıkıntılar var. Maalesef görev tanım formlarımızın son maddesinde yer alan amir tarafından verilecek diğer görevleri yapmak gibi bir madde nedeniyle maalesef birçok konuda bizler emre itaatsizlik ya da görev dışımızda olan, görev alanımız dışında olan görevleri yapma zorunda kalıyoruz ya da yapmadığımız takdirde emre itaatsizlikle karşı karşıya kalıyoruz. Bunun çözümüyle alakalı yine bu konuda otorite olan Devlet Personel Başkanlığı ile yazışmalarımızı yaptık.
Böyle bir görev tanım formunda düzenleme yapılamayacağı, bunun yerine kişinin tüm görevlerini bu formda yazamadığımız için son maddesinde göreviyle alakalı, kadro göreviyle alakalı diğer işleri yapmak şeklinde düzenleme yapılması konusunda resmi görüşümüzü, yazılı görüşümüzü aldık. Bunu bütün görev tanım formlarının düzeltilmesi amacıyla Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı ve Kuvvet Komutanlıklarımıza ilettik. Dolayısıyla inşallah özellikle disiplin cezalarına sebebiyet veren emre itaatsizlikle ilgili konunun kaynağı olan bu görev tanım formlarımızdaki maddenin iptali konusunu yakın bir zaman içerisinde kalkacağını düşünüyoruz. Konuyu takip ve koordine ediyoruz. Uzman erbaşlıktan devlet memurluğuna atanan arkadaşlarımızın da bir takım emeklilik problemleri var. Bu problemler de maalesef yine uzman erbaşı kanununa konulmuş bir madde, yani emeklilik yaşına kadar devlet memuru olarak istihdam edilir gibi bir düzenleme var. Bu konuda aslında devlet memuru atanan kişiler arasında hakkaniyet ilkesine uygun değil. Çünkü bu arkadaşlarımızın düşünün, kendisi işte silahlı kuvvetlere hizmet ediyor, belli bir görev var. Tam belli yaşa gelmiş, çocuklar üniversite çağına gelmiş ve en ihtiyacı olduğu, ekonomik anlamda ihtiyacı olduğu bir dönemde zorunlu emekliliğe tabi tutulmak suretiyle ekonomik gücü yarı yarıya düşürülüyor. Dolayısıyla bu konuyla ilgili de gerekli girişimlerimiz yapıldı. Bunun da sonuçlarını bekliyoruz. Arkadaşlar bizlerin bunun dışında tabii ki 4688 sayılı kanun dışında bize verilen bir takım sosyal görevler de var üyelerimize sağlamamız gereken. Bunlardan bir tanesi üyelerimizin konut edindirmesiyle alakalı. TOKİ Başkanlığı'yla 24 Şubat tarihi itibariyle bir görüşme yaptık. TOKİ Başkanı'nı bizzat ziyaret etmek suretiyle kendisinin desteğini aldık bu anlamda. Yakın bir zaman içerisinde yapacağımız protokolle Ankara'da başlamak üzere, konut üretimine başlamak üzere büyük şehirlerde ve 81 ilimizde TOKİ tarafından yürütülen projelerden ya da devam eden ya da konut stokta bulunan konutlardan üyelerimizin ihtiyacına uygun bir şekilde ve aynı uygun ekonomik koşullarda taksitle ve öncelikli olarak üyelerimize verilmesi konusunda protokol çalışmamızı yürütüyoruz. 2-3 ay içerisinde tahmin ediyorum protokol konusu netleşecek, projeler ve ödeme koşulları bu sürecin hemen akabinde de netleşmiş olacak. Dolayısıyla üyelerimizin de yine diğer 4688 sayılı kanuna göre hak arama mücadelemiz, bize verilen hak arama mücadelemizin dışında sosyal anlamda yapmış olduğumuz çalışmalardan bir tanesi de buydu. Şu anda çalışmalara devam eden faaliyetlerimiz var arkadaşlar. Özellikle 1602 sayılı Ayım Kanunu 20. maddesinin iptali bizim için son derece önemli bir konu. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bizleri sıkıntıya sokan diğer devlet memurlarından ayıran 657 sayılı kanunun 232 ve 233. maddeleriyle İsmet Kanunu'nun 115 ve 116. maddelerinin iptali, Yurt dışı sürekli görev kadrolarının artırılarak devlet memurlarının da bu göreve aynı subaylar gibi diğer statüdeki personel gibi atandırılması, yurt dışı geçici görevlere devlet memurlarının giden devlet memuru sayısının artırılması, yurt dışı eğitim ve öğretime personel gönderilmesi, istisnai memurluğa atama ve kadro sayısının artırılması ve çeşitlendirilmesi, sağlık, A tipi kadro olarak kurum içinde atama yapılmasının sağlanması ki şu anda Genelkurmay Başkanlığı ve Kara Kuvvetleri Komutanlığımız içinde sadece mesele için olan A tipi kadroların Silahlı Kuvvetler uzmanlığı adı altında A tipi kadro oralar içinde şu son torbalı yasayla eklenmiş oldu. Yine aynı şekilde bu kadrolara kurum içinden atamaların yapılması konusundaki çalışmalar devam ediyor. Askeri sağlık kurum ve tesislerde görevli personelin döner sermaye, iş riski ve benzeri özlük hakları sorunlarının çözümü, nakle ve atama, becai sorunlarının giderilmesi, TSK Spor Okulu'ndan devlet memurları ve ailelerin de faydalanmasının sağlanması, özellikle silah taşıyan ANT İşletmesi Başkanlığı'nda güvenlik görevlisi olarak istihdam edilen personelin silah tazminatının alınmasının sağlanması, talebeler personelinin zorunlu silah alımının sağlanması, ön lisans mezunu üyelerimizin kendi alanlarında lisans tamamlamalarının sağlanması, lisans mezunu üyelerimizin uygun koşullarda yüksek lisans eğitimlerinin sağlanması olarak kısaca sıralayabiliriz. Değerli misafirler ve değerli arkadaşlar, burada kısaca açıkladığımız çalışma ve hedeflerimiz dışında da birçok çalışma planımız mevcut. Detayları yakında yenilenecek olan SAVDES-SEN.org adresinden takip edebilirsiniz. Sonuç olarak SAVDES-SEN, üyelerinin güvenine layık olmak üzere doğru, dürüst, şeffaf ve hesap verilebilir bir şekilde var gücüyle yılmadan çalışmaya devam edecek, buna ilişkin azim ve kararlılığını her daim gösterecektir.
Sendikamız ve sendikacılık hakkında görüş alışverişi yapılması için SAVDES-SEN Yönetim Kurulu üyelerimizden Genel Başkan Vekilimiz Sayın Mücettin Şimşek'i, Mali İşlemlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ayhan Türkmen'i, Mevzuat ve Toplu Sözleşmeden Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın İpek Bingöl'ü, Basın ve İletişimden Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Yusuf Pehlivan'ı ve Konya Bölge Temsilcimiz Sayın Hakkı Gündüz'ü sahneye davet ediyorum.
Evet arkadaşlar, MSB TSK'da yürütülen bu sendikal faaliyetler yılda 90 gün var. Bununla alakalı biz de bizlerin de orada olması gerektiği, aynı koşullarda çalışmamış olmamız nedeniyle bu haklardan bizlerin de faydalanması gerektiği düşüncesiyle ve gerekçesiyle biz girişimimizi biraz önce bahsetmiştim. Girişimlerimizi, yazılı girişimlerimizi yaptık. Tabii bu kanun değişikliği gerekiyor. Kanun değişikliği için de öncelikle kurumumuzun ikna olması, akabinde de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ikna olması gerekiyordu. Her ikisiyle de hem kurumumuzla hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'yla görüşmemizi yaptık ve müsteşar yardımcılarından özellikle bu konularda gerekçeli olarak anlattık. Uzun süre, bir saate yakın problemlerimizi, bizlerin durumunu kendilerine anlattık ve gerekçelerimize anlayış gösterdiler ve bizlere destek olacakları konusunda her iki müsteşar yardımcımız da söz verdi. Dolayısıyla bu konuda biz inşallah konu şeye ulaştığında kanun taslağı olarak ya da kanun değişiklik şeklinde bir torba yasanın içerisinde ya da farklı bir çalışmanın içerisinde meclise iletildiğinde bundan sonraki süreçte yine hükümetimizden yine aynı şekilde meclisimizdeki tüm gerek iktidar gerekse muhalefet milletvekillerimize birebir görüşmeler yapmak suretiyle yasalaşması konusunda gerekli girişimlerde bulunacağız. Dolayısıyla bizleri tabi olduğumuz kanunlar genel olduğu zaman sadece belli şeylerde bir gerekçe koymanız lazım. O genel emeklilikle alakalı konuda baktığınız zaman işte emekli sandığıyla alakalı bir kanunumuz var. Orada belirtilen süreler var. Dolayısıyla buradaki şeyde de bize sağlanabilecek tek imkan fiili hizmet sandığı, yani yıpranma gözüküyor. İnşallah bu konuda başarılı olacağız diye düşünüyoruz. Buyurun arkadaşlar.
Adem Akbulut, elektrik elektronik mühendisiyim. Konya Karapınar Atış Test ve Değerlendirme Grup Komutanlığı'nda çalışıyorum. Şöyle bir sorum olacak. Ben 657 ile KPSS puanı ile başka bir kuruma tercih yapma hakkım ve atanma hakkım var mı tekrardan? Eğer atanma hakkım varsa muvaffakat mı alıyorum kendi kurumumdan? Muvaffakat vermezse nasıl bir yol izlemem gerek? Sendikanın avukatlık işlemlerinden faydalanabiliyor muyum? İkinci bir sorum daha var. Bize İç Hizmetler Kanunu 115. maddesine bağlı olarak amirimiz tarafından farklı görevler veriliyor. Mesela benim oradaki görevim radar uzmanı olarak geçiyor. Fakat başka bir kimya mühendisi arkadaşımıza kantin kasa veriliyor. Farklı görevler veriliyor. Ağaç sulama falan gibi garip işler veriliyor. Bunu böyle bir hakları var mı? Bunu yapmak istemezsek nasıl bir durumla karşılaşabiliriz?
Bu konuda isterseniz bize Ankara Şube Başkanımız, Bir Nolu Şube Başkanımız Kadir Akın Bey cevabını versinler.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. KPSS ile yerleştikten sonra 399 sayılı kanuna tabi olarak gitmek isterseniz bu kurumlar nereler? Devlet Demiryolları. Oraya gitmek isterseniz istifa edip geçmeniz lazım. Ama bunun haricinde bir üst kadroya yerleştiyseniz kurum muvaffakat veriyor. Ama eşitli bir kadroda idari davada bu emsal davayı kazananlar var. Muvaffakat almanız gerekiyor. Aday memursanız A tipi kadro haricinde geçiş yapamıyorsunuz hiçbir yere. A tipi için mahkeme önünü açtı. Ayım. Onun haricinde şey yok yani. İlla dava açmanız gerekiyor. Bir üst kadro özlük haklarınızda artış var. Bunu ispatlıyorsanız kurumdan, kurum yine ılımlı yaklaşıyor buna. Tabii siz kendinizi düşünürken kurumda buradaki hizmet akışına bakıyor. Kadro dolu, mevcutunuz doluysa genelde 2 senede sıcak bakılıyor yani bu olay.
Diğer soru.
Ağaç sulama işi dedik.
Hangisini?
Ek işler, ağaç sulama işleri, ek işler.
Ek görevle ilgili zaten TMK'larda bir
Son maddeden
Evet
düzenleme
bahsettim başkanım.
arkadaşlar, inşallah bu
yapılacak. Talep edildi. Devlet Personel Başkanlığı'ndan da sendikamıza olumlu görüş verdi. Ama ek görev kendi işinizle ilgili ise, görev alanınızla ilgili ise onu yapacaksınız. Ama siz elektrik, elektrik gidip makinenin bir işini söylüyorsa size o anda onu yapacaksınız tabii yani.
Yok, benim demek istediğim o değil. Yani kantin kasa gibi uç noktalardan bahsediyorum ben.
Kantin kasa seçim ve görev.
Kantine seçildiğiniz takdirde istifa hakkınız var.
Evet.
Dilekçeyle istifa hakkınız var. İşleme koymayan amiri de ayrıca şikayet etme hakkınız var. İstifalar her zaman dilekçeyle geçerlidir. Seçilseniz dahi bugün milletvekili dahi istifa ediyor ki kantine seçilen arkadaş niye istifa etmesin? Yani bununla ilgili hiçbir yazışma yapmanıza gerek yok. Kanun açık, iç hizmet açık. Yani istifa dilekçeniz kantin için yeterli.
Teşekkür ederim.
İlave olarak da bizim hukuk müşavirlerimiz üye numaranızla müracaat ettiğiniz takdirde size her konuda hukuki danışmanlık yapmak, dediğimiz gibi özel davalarınız dahil olmak üzere sizlere vereceği indirimli bir şekilde %50 şekilde anlaştık biz. O bireysel davalarınız dahil indirimli bir şekilde sizlere davanıza müdahale olma şeyine sahipler, hakkına sahipler.
Kantini dilekçenizle işlem yapmayan amiri de şikayet etme hakkınız var. Ayrıca onun hakkında dilekçe işlem yapmamaktan cezai müeyyideler uygulanabilir yani onu da söyleyeyim.
Buyurun Mustafa Bey.
Şimdi Mustafa Kanat, bu KPSS ile geçişlerle ilgili konuyu açıklayayım veya mevcut davalarda diğer kurumlara muvaffakat verilip verilmeme hususu kanunda ve mahkeme kararlarına baktığımız zaman diyor ki memurun gideceği kurumda mevcut kurumundan daha farklı lehine bir durum varsa %90 olumlu karar veriyor.
Örneğin Kara Kuvvetleri Komutanlığı karargahında 3 yıl önce yaşanan bir sorun. Arkadaşımız A tipi bir kadro müfettiş yardımcılığını kazandı. Veri hazırlama kontrol işletmeniydi. Ama kritik personel diye gönderilmedi. Bu yaşanan benim mevcut arkadaşım. Arkadaşımız gitti. Orada müfettiş yardımcılığının derece kademesi, maaş bordrolarını falan alarak mahkemeye başvurdu. Bir ay içerisinde yürütmeyi durdurma kararı aldırdı ve akabindeki bir ay içerisinde de tayini gerçekleşti. Bu KPSS ile kazanmış vaziyette. Yani KPSS ile kazanın veya kazanmayın. Gideceğimiz veya başvurduğumuz kurumdaki kadrolarda, yani yerleşeceğimiz kadrolar, mevcut kadrolarımıza binaen bize daha lehimize bir sonuç varsa, örneğin maaş, derece, kademe veya görevde yükselme, müdürlük veya müdür yardımcılığı gibi bizim memurun lehine bir sonuç oluyorsa mevcut mahkeme kararlarının %90'ı olumlu şekilde çıkıyor.
Thanks you.
Yani burada ana kıstas tercih ettiğimiz kurumun daki kadromuzun mevcut kadromuza göre maaş veya özlük hakkı bakımından memurun lehine bir sonuç alması. Sonuçta ikisi de kamu görevi olarak görüyor mahkeme. Yani silahlı kuvvetler içerisindeki yapılan işte kamu görevi. Orada da boş bir kadro var. Orada da kamu görevi. Bu sefer memurun lehine bir durum varsa %90 ihtimalle olumlu karar veriyor. Mevcut mahkeme kararları da buna emsal olarak da alınabilir yani.
Evet, sağ olun, teşekkür ederim.
Buyurun arkadaşlar.
Eskişehir İl Jandarmadan Aşkın ben. İki tane sorum olacak. Bir sıvı tesisatçı arkadaşımızı teknik personeli lojmanda.